Merhaba Hacı CR izleyicileri. Bugünkü videomuzun konsepti bir hayli çılgınca arkadaşlar. Şöyle size 3 tane deste göstereyim. Burada keşiş olacak. Mücadelede onu koyacağız. Bütün yer kartlarını koyduk. Büyüler bile yer kartı. Yani <laughs> paketle barbar varile. Sonda bir yeteri kadar yer kartı olmadığı için aynayla kafes. Kafes de yer kartı sayılır. Bu şekilde klasik mücadelenin en başından başlayacağız. Destemiz de aynen bu şekilde. İlk maçımıza geçtik. Sizlerin de böyle çılgınca video önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda videolara da beğeni atarak kanalın büyümesi için desteğinizi gösterebilirsiniz. Şöyle keşiş atalım. Ya özellik basmaya gerek yok şu an. Onun yerine prens atacağım. Hadi beyler bayanlar. Bir de özellik basalım. Ama güzel savundu. Destesi ilginç. Yani savunmasına geçmemiz birazcık zor. Şöyle hayalet atalım. Ters taraftan da Kara Prens. Çünkü neden olmasın. <laughs> Destemiz buna müsait. Atak kartını daha görmedik. Bakacağız artık. Attığı zaman göreceğiz. Ana kulemizi açalım. Destemiz zaten bir tık saçma. İşimiz kolaylaşsın. Şöyle kart atabilir. Hani yerden menzilli kart. Madenciye doğru çekeriz. Ama Tesla'sını kullanmayı tercih etti. Güzel, Tesla'yı da indirdik zaten. Oo. Hemen burada keşişi kullanalım. Bir de hayaletle destek olalım. Bizim için çok güzel bir fırsat. Yine tersten Kara Prens basacağım. Böyle 1000'e kadar indiriyor olması lazım Kara Prens'in. Aynen. Evet, varilimizi kullanabiliriz. Hala atak kartını görme... X'yi pardon. Evet, X'yi. Lan X'ine de tam antiyiz. Bir sürü yer kartımız var. Hemen atalım Valkür'ü. Orada Valkür ölecek. Haydut da kendini feda edecek. Şöyle özellik basalım. Güzel oldu. Mızraklar da ölecek. Tersten basalım arkadaşlar. Rakip dinlemiyor bizi. X'yi basmaya devam ediyor. Okları da havaya attı. Saldıralım.
Şöyle prens atalım. Güzel bir barbar varili. Fişekçi de manidar oldu arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadan öldü. Şöyle madenci atalım. Haydut, hayalet. Zorlayalım rakibi. İyi oyundu. İkinci destemiz bu şekilde arkadaşlar. Çok çılgınız ya bugün. Bu arada her desteğe bir tane şampiyon koymaya çalıştım. İlk destemizde keşiş. Burada güçlü madenci. Üçüncüsü şöyle şövalye bırakalım. Üçüncü destemizde şey var. İskelet kral var. Altın şövalyeyi maalesef en güçsüz yakın menzilli şampiyon olduğu için kullanamıyoruz. Kullanmayacağız daha doğrusu. Şimdi şöyle arkadan oduncu bırakıp bir de paket basalım. Cuk oturacak paket. Sonra mini Pekka basalım çünkü niye olmasın. Mega şövalye iksiri yetmez. Kulesini aldık. Şimdi Pekka'mız falan da var. Biz ne kadar çılgınsak rakip de o kadar çılgın. Şöyle tersten de şövalye basalım. O tarafı tutmak amaçlı. Ama cadı bizim için, evet. Cadı bizim için büyük sıkıntı arkadaşlar. Şöyle ilk önce oduncu bırakalım. Sonra balıkçı. Şöyle güzel de bir paket. Valla mega şövalye bir tane vurdu ama neyse, oduncu eriteceğiz mini PK ile. Aslında bazı kartları hiç kullanmıyoruz. Mesela PK ile Elit Barbar'ı hiç kullanmadık. Burada kullanalım. Hatta rakip şey sansın. Elit Barbarları bir fırsat olarak düşünsün. Mega Şövalye atacak çünkü. Hayır, Valkür attı. Hayret, Mega'yı demek ki sonra atacak. Valkür de eritti gerçi. Pekka'yı çıkartırız. Mega Şövalye'yi gördüğümüz gibi. İşte onlara hiçbir şey yapamıyoruz. Menzilli kartlara etkimiz sıfır arkadaşlar. Şöyle paket bırakalım. Güzel. Ne yapalım? Bir köprüden elit barbarlar basalım artık.
Cadıya bak sen. Oduncunun öfkesiyle cadıyı öldüreceğiz. Oo, ona hiçbir şey yapamıyoruz. Eyvah. Paket atalım. Ben onu nasıl savunacağım? Savunamayacağım. Şöyle mini pek'i yerden gireceğiz arkadaşlar. Şöyle şövalye atalım. Ortadan da elit barbar basalım. Balon falan basamasın. Çok hasar alacak. Oduncuyla sol tarafı tutalım. Bir de şöyle bir şey deneyelim birazdan. Orası bir durulsun. Güçlü madenciyle özellik basacağız. Evet, yedi bizim taktiği. Ha, iyi oyundu burada. Üçüncü destemiz bu şekilde olacak arkadaşlar. İlk iki desteğe göre baskısı çok daha az. Bu yüzden zorlanacağız. Şifacı ve aynayı kullanabiliriz. Ha, bu arada ayna ve kafes de çok yakın menzil sayılmaz. Kafes bina çünkü. Aynı zamanda gece cadısı ve goblin makinesi de bir roket atıyor, bir yarasa çıkartıyor. Yani bu destedeki kartlar tam olarak yakın menzil değil. Şöyle bir baktığınız zaman İskelet Kral'ın bile doğru düzgün bir yakın menzil hasarı yok. Şöyle kafes bırakalım. Bu arada kafes evrimi var tabi ama klasik mücadelede kullanılamıyor da. Gece cadısıyla savunalım. Hatta iksirimiz yeterse eğer şifacıyla tanklamak istiyorum gece cadısını. Rakip serseriler ve prens barındıran o logbait destesini oynuyor. Şöyle iskelet kral bırakalım ama görecek mi? Çok geriden attım. Neyse ki gördü. Makineyle roketini kullanalım bakalım. Bir de kafes bırakacağız yine. Hasar almak istemiyorum çünkü hasar vermemiz çok zor. Rakibe karşı. Bari o roketi atabilseydi. Bence hasar almayı göze alalım. Sağ taraftan saldıralım da Dart Goblin'i. Her şeye burnunu sokmasan be gülüm. Şöyle gece cadısı atacağım bir de desteklemek için. Güzel, kule takasına gittik. Hatalı oynadı bu arada. Bence. Yani savunabiliyorken savunması gerekiyordu. Zaten hasar vermişti baya.
Doğru düzgün bir büyüsü yok. O yüzden şu şifacıları güzel kullanmalıyız. Şöyle iksiri de şey yapmayalım, bekletmeyelim. Lan prensi nasıl yedik öyle? Neyse ki kafesi yetiştirdik. Çift şifacı da yapamadık pek ama. Umarım şimdi yapabiliriz. Şöyle dev iskelet atalım. Makineye güveniyorum. O roketi bırakacak o. Tomruğunu çıkarttı. Hemen özellik bastım. Bir de şifacı. Çift şifacı yapabilir miyiz? Ama çoktan gittiler bizim kartlar ya. Dev iskeletin bombası çok iyi. Mega şövalye bırakalım. Rokete bak ne biçim çalıştı öyle. Hadi şifacı. 92 can için yeme bizi. Hayır oyun yapma bunu. 92 can için olmaz. Şöyle kafesi bırakalım. O 92 canı aldırmadan şöyle ilerlesek ne olur? Fena mı olur? Ne yalan söyleyeyim, rakibin prensesleri varken fena olur. Evet. Şöyle iskelet kral atacağım. Bir de mega şövalye. Kuleye bırakıyorum Goblin savunmasını. Şöyle de gece cadısı atmak istiyorum. Onları almamız lazım. Bir de şifacıyla tanklayacağım. Biz nasıl vuracağız arkadaşlar? 92 can kaldı. Şöyle dev iskelet atalım. Ne olur tanklama. Çok hasar aldık. İnanılmaz hasar aldık. Rakibe vurabileceğimiz hiçbir şey yok. Mega şövalye atalım. Güzel. Boşa kart atması bizim için iyi. Tersten de mega atalım. Güzel. Onlar vuramayacak. Bırakıyorum her şeyi. Ne olur kuleyi kaybetmeyelim. Ne olur kuleyi kaybetmeyelim. Dart atacak ortadan. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yok atmadı. Keşke artık yani. Konuşamıyorum. Makine. Kuleye alan hasarı makine. Hadi makine. Allah'a şükür iyi oyundu. Videomuzu bu şekilde tamamladık. Son maç aşırı saçmalamış olabilirim. Kusura bakmayın. Şöyle savaş günlüğünü göstereyim. Destemizde sıkıntı olduğu için <laughs> arkadaşlar. Şöyle iki yenilgi aldım. Onları kayda koymadım tabii ki de. Bir de burada yanlışlıkla elit barbarlar almışım. Sonra mega şövalye ile değiştirdim. Heyecanlı bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.